Aklındaki kişi hangi tarihte seninle iletişime geçiyor? Gelin hep birlikte kartlara soralım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese niyet ediyorum. Enerjimi sadece sana niyet ediyorum. Güzelce kartlarımı karıştırdım ve senin için 3 tane kart alıyorum. Güzel kartlar geldi. Aslında sadece şurada bir kılıç şövalyesi bize fevri süreçlerin aranızda gündemde olduğu, belki de aniden iletişim kopuklarının meydana geldiğini ifade ediyor. Fakat aklındaki kişi aslında iletişim konularında seninle ilgili süreçleri de yoğun bir şekilde düşünüyor. Çünkü şu aralar aranızda bir küslük olabilir ve bu durumu düzeltmekle ilgili niyetleri gündeme gelmiş olabilir diyor zihnen. Bu kişi de bir hava elementi olabilir ya da bir ateş elementi olabilir dedi. 2 haftalık süreçte seninle iletişime geçmek gibi bir niyetinin sıklaştığını, belki de telefonuna bir mesaj bildirimi geleceğini ifade ediyor. Hayır.